Efendim geldik sona. Allah gani gani rahmet eylesin. bin dokuz yüz seksen bir senesinde yazdığı bir şiirdir Ömer abinin. Severdik birbirimizi. Biz sayardık onu. Bir abimiz, bir büyüğümüz olarak, bir bilgi adam olarak. Ve bu şiir zaman zaman da sizlerden bahsetmişimdir. Ömer Lütfü Mete'nin son anlarında da olabildiğimiz kadar yanında olmaya özen gösterdik. Eşi Leyla abla da dünya tatlısı bir ablamızdır. Vefatını o krizi geçirdikten sonraki döneminde işte biraz kendini ihmal ediyordu. Bizim ülkemizde bizde yanlış olan bir şey var. Özellikle de erkeklerimizde. Bana bir şey olmaz duygusu Ömer abide de vardı. Bize bir şey olmaz, bana bir şey olmaz. Ya bir doktora gözük, yok canım falan. Doktordan korkuya mıdır? Gerçekten bir şey olmaz duygusuna mıdır bilmiyorum ama kendinizi kontrol ettirin. Bir insanın ölüp gitmesi başka bir şey de. Hani diyor ya, ölüm Allah'ın emri de şu ayrılık olmasaydı yani. Geride bıraktığı insanların o darman duman hallerini görmek o kötü. O yüzden arabayı bile yıllık bakıma götürüyoruz. Arabadan ses gelse tamirciye götürüyoruz. Kendimizden gelen sesi doktormuşçasına dur dur iki güne geçer. Hiç araba iki güne geçer demiyoruz yani. Ama kendimizde daha büyük hassasiyet göstermemize rağmen dikkate almıyoruz. Yanlışımız burada, hatamız burada. Bu yüzden Ömer abinin son demleri çok ağır geçti. Bir de o travmadan sonra kendine hafif geldiğinde tekrar hastaneye ziyarete gittiğimde Leyla abla demişti ki köşeden bir görsün seni, belki iyi gelir, belki tanır mı tanıyamaz mı bir bakalım diye. Sonra hastane ziyaretinde böyle ayakta gördü, gözlerinin içi güldü böyle, bana baktı, bana dua et dedi, dua et bana. Ben de o gün bugündür hep duamda Ömer abiyi anmışımdır. Hatta o vefatında göğsümüze taktığımız resmi, fotoğrafı hala gardırobumun üstünde durur. Öyle bir adam gibi adamdı. İnşallah geride bıraktığı o havayı oğlu götürebilir. Son döneminde en çok dikkatimi çeken bu şiirin sonuydu. Saniyeler dedi ya şiirin sonunda. Beni çok etkiler çünkü Ömer abinin son dönemi aynen bu şiirde yazdığı gibiydi. Hakikaten uçurumun kenarındaydı. Ha gitti gidecek, ha geldi gelecek. Ve yiğit bir adamdı gerçekten, hiçbir şeyden korkmayan, ateşten, kalleşten, mızrakla gürzden korkmayan bir adam.
Gülce'ye geldiği zaman tir tir titreyen, saniyeler gözlerimde birer can, her saniyede bir can veriyorum, her saniyede bir can. Aynen de öyle olmuştu. Biz öyle inanırız ya hastalık döneminde günahların kefaretine. Ömer abi de tertemiz gitmiştir inşallah diyerek öyle yaşantısını da bildiğimiz için aynen de öyle yorumluyoruz. Allah bizim şahitliğimizi de dikkate alırsa. Geldik sona. Her zaman olduğu gibi bu gece de sürçülisan eylediysek, bilmeden birinizin kalbini kırdıysak, yanlış bir söz sarf ettiysek, küçükte kusur büyükte af bağışlayın diyerek geldik sona. Ve son kapanışta bugün yine bir trafik, artık trafik cinayeti diyorum ben ona, bu trafik kazası falan filan değil. Ve kırmızı ışıkta ışığı ihlal ederek geçen bir minibüs şoförünün sekiz yaşındaki bir çocuğun, sadece sekiz yaşındaki bir çocuğun hayatına mı mal olur? Birinin ölmesi, sekiz yaşında bir çocuk, akrabalarınızdan hemen birini gözünüzün önüne getirin. Sadece onun annesi babası mı kahrolur? Onu tanıyan herkes, hatta tanımayan biz bile. Önce ağır yaralı olarak hastaneye kalktı dediğinde Allah'ım inşallah kurtulmuştur demeye bile fırsat kalmadan hastanede can verdi. Sebep? Kırmızı ışığı geçmemek. Niye? Bir müşteri daha alabilmek. Bir insan hayatını hiçe sayarak. Ve sonra yanımda minibüsü sık kullanan bir kardeşim vardı. Dedi ki abi dedi, çoğu böyle bizim orada biliyor musun dedi. Hiç kırmızı ışıkta durmuyorlar. Yani bu dünyanın hangi gelişmiş ülkesinde söylenebilir bir söz? Hiç kırmızı ışıkta durmuyorlar. Kırmızı ışıkta durmamak ne demek ki? Geçtiğimiz hafta konuşmuştuk hatırlarsanız. Geçtiğimiz hafta mı ondan önceki hafta buradayken demiştim ki kırmızı ışığı ihlal ederek geçtin ve birini öldürdüysen katil hükmüne girersin. Kırmızı ışığı geçtin, sana vurdular. İster yaya ister sürücü olarak fark etmez. Sana vurdular, sen öldün, intihar hükmünde gidersin. Devlet bir kural koymuş, sen o kuralı hiçe sayıyorsun. Devletin de koyduğu kuralı doğru düzgün takip etmek gibi bir zorunluluğu var. Ne demek kırmızı ışıkta geçiyorlar? Ne ne demek? Bugün her taraf kamera sistemiyle görüntülenebilinirken Allah aşkına sekiz yaşındaki bir çocuğun annesine, babasına, dayısına, teyzesine, halasına, amcasına, eniştesine, kimi varsa sekiz yaşındaki ne nasıl anlatabilirsin?
O minibüs şoförünün karısının günahı ne şimdi evliyse? Onun çocuğunun günahı ne? Çünkü bundan sonraki hayatları bundan öncekilere benzemeyecek onların da. Ne oldu? İşte ışık da geçti. Bir çocuğa vurdu. Cezaevine düşecek. Cezaevinden bir ciddi hem maddi hem manevi zarar görecek. Cezaevinde yatacak. Ne oldu? Bir tane müşteri kazanırım derken birçok şeyini kaybedecek. Artık o direksiyonun başına geçse eski o olmayacak. Evdeki yapı, yazık günah değil mi onun evdeki ailesine, varsa annesine, babasına, ona da yazık. Bir kuralı koymak değildir önemli olan. O kuralı uygulatmak. Sigara içiliyor mu kapalı mekanlarda? İçilmiyor değil mi? Hukuken. Vallahi ben kaç yer gördüm içilen. Yani bir kuralı koymak değil ki önemli olan. O kuralı uygulatmak. Ona imkanlar açmak. İçiyorsan kardeşim bak burası sigara içme bölümü. Şimdi bizim havaalanının hiçbir yerinde sigara içme yeri yok. Sadece dış hatlarda dışarıda küçük bir kafes var. İçen orada içiyor. Ama dünyanın her yerinde var. Gelişmiş ülkelerde var. Küçücük bir tane gaz odası var. İğrenç bir şey. İğrenç bir şey. Bir kere bir arkadaşla girdik. Girmemizde çıkmamız bir oldu. İğrenç yani her şeyiyle. Ama en azından da ne bileyim çok içen, krize giren, mesela uzun süre uçağı iptal olan bilmem ne insanlara da en azından bir imkan yani. Şimdi o imkanı vermesen o insana ne yapacak? Ya komple dışarı çıkacak, dışarı çıkmasa falan. Yani kurallar insani olmalı. İnsan ihtiyaçlarına göre. Ya bunu ben içmiyor olabilirim, sen içmiyor olabilirsin ama içen var. Ona göre kural koyarsın, ona göre sistem. Kırmızı ışıkta ya geçemez ya. Kırmızı ışıkta geçme üstünlüğü olan iki tane araç vardır ya. Ya itfaiyedir o bağıra bağıra gelir ya ambulanstır yani. Ya da çok önemli emniyet aracıdır. Üçü de sirene sahiptir, sireni basa basa gelir. Artık biz yaşadığımız acılardan ders çıkaramadığımız sürece acıları tekrar etmeye başlarız. Bir Soma faciası bize ondan sonrakilerin olmaması için bir fırsattır, bir uyarıdır o. Deriz ki aman her taraf kontrol edilsin, bir tane daha yaşanmasın. Bir asansör boşluğuna düşmüşse koca İstanbul'un göbeğinde bir inşaattan, orada insanlar ölmüşse, bunu fırsat bilip bütün o, o konumdaki her şeyi kontrol etmek zorundasın. Ya da onlara öyle ibretlik cezalar vermelisin ki tekrarı olmamalı. Kuralların caydırıcılığı olmalı. Dünyanın değişmez kuralı paradır diye burada defalarca söyledim. Adamı al iki ay cezaevine at, yatar çıkarız der. Ama iki aylık maaşına bir cezada el koy bakayım.
Bir anda o bütün şeyini kaybeder. Para böyle bir şeydir. Elini cebine attın mı birinin canını almışsın gibi gelir. Ama canını acıtacak düzeyde. Bir kere ağlar. Bir kere. O ceza öyle bir hal alır ki niye Avrupa'daki herhangi bir kişi kırmızı ışıkta geçemez ya? Bizde niye geçer? Avrupa'nın gelişmiş hangi ülkesinde emniyet kemerine soket takılır ya? Ya da emniyet kemeri arkadan takılır. Bunu defalarca anlatmışımdır burada. Hatta birileri günahımı almıştı Instagram'da da Allah'tan videosuyla göstermiştim onu. Siz de mi arkadan bağlıyorsunuz diye. Ben oturduğum bir arabada şoför bağlıyorsa arkadan onunkini çekerim, düzgün bağla derim. Peki bizim canımızı niye böyle hiçe sayıyoruz ya? sekiz yaşındaki bir çocuk trafik kazasında Allah aşkına, ben mi abartıyorum? Şu an beni Almanya'da dinleyenler, Avrupa'da dinleyenler, şimdi akşam haberlerinizi açtınız ülkenizde. Şöyle bir haber duydunuz. Kırmızı ışıkta hızla geçen bir ticari araç okul çıkışı sekiz yaşındaki bir çocuğun ölümüne sebep oldu. Bütün Almanya karışır mı karışmaz mı? Bütün haberlerde İngiltere bunu konuşur mu konuşmaz mı? Fransa bunun üzerine gider mi gitmez mi? Peki niye benim ülkemde böyle değil? Ya nedir peki bunun bunun cezası, bunun karşılığı? Ya bu yapanın yaptığının yanına kar mı kalıyor, kalmıyor? Peki niye insanların böyle bir bir şey olmaz duygusu var? Kırmızı ışıkta nasıl geçebilir insan ya? Bununla ilgili espriyle karışık yurt dışına çıktığım zaman Avrupalılara gösteri yaptım da sahnede anlatıyorum hafif espriyle. Bulunduğu ülkede çocuklar üzerinde, hatırlarsanız bununla ilgili bir şey anlatmıştım size. Ve gerçek bir analizden bahsetmiştim. İlk öğretim ya ilkokul diyelim, ilkokulun ilk yıllarındaki çocuklarla, bunu önemseyin lütfen bu anlatacağım örneği, size bütün fotoğrafını çizecek. Diyor ki trafik dersi verilir bu ülkede. Trafik dersi verilirken orada çocuklara bir soru soruluyor. Diyor ki kırmızı ışıkta geçersek ne olur? İşte çocuklar yazıyor, kırmızı ışıkta geçersek efendim işte kaza yaparız, köpeğimiz ölebilir, babam ölebilir, ben ölebilirim, arabamız bozulur, arabamız kırılır. Efendim annem oturuyor önde, anneme şu olur, benim otokoltuğum var ama bilmem ne, çocuğun dünyasında ne varsa düşün say kırmızı ışıkta geçersek. Ve Avrupalı olan çocuklar Hepsinin verdiği cevap ya böyle bir şey olur mu? Diyor ki kırmızı ışıkta geçilmez ki. Yani çocuk lisan-ı halle bize şunu söylüyor. Böyle salakça bir soru mu olur? Kırmızı ışıkta geçersek ne oluyor? Geçilmez ki. Çünkü çocuğun dünyasında yok ki. Ama bizim çocuk diyor ki ve Avrupa'da geçmese de babası Türkiye'de bir kere geçmiş demek ki, ya da dayısı geçmiş ya da geçerken birini görmüş. Ama onun dünyasında kırmızı ışıkla geçilmez ki kırmızı ışıkta. Bu şuura gelmediğimiz sürece kusura bakmayın, daha çok diz döveriz, daha çok konuşuruz, daha çok ağlarız. Bunun yazık sekiz yaşındaki çocuğu kaybeden o anneye, o babaya, o aileye, o komşuya, sekiz yaşında bir çocuk. Biz altı yaşında yeğenimizi kaybettik ve nasıl bir acı olduğunu bakın seneler geçti aradan. Şimdi yaşasaydı o çocuk yirmili yaşlarındaydı ama bakın hala unutamadık yani. Bir çocuğun hayatı kolay değil, bir çocuk kolay büyümüyor. Ve vuranın ailesini düşünün, o da perişan. Vuran da ömür boyunca ben birinin hayatının bitişine sebep oldum diyecek. Hepimiz insanız, hepimiz hata yaparız, hepimizin başına gelebilir. Bu normal bir kaza da olabilirdi ama kırmızı ışıkta geçmiş olması bütün normallikleri bırakır geride. Bilmiyoruz, tekeri mi patladı, kalp krizi mi geçirdi, başka bir şey mi oldu diyeceğiz. Ama öğreniyoruz ki şoför de kazadan sonra olay mahallini terk etmiş. Allah her birinizi, her birimizi korusun. Ben dilerim Allah'tan bu güzel ülkem bu kadar ucuz ölümlerle konuşmasın. Ülkemin yetkilileri de bugünkü bu ölümü dikkate alsınlar ama çok dikkate alsınlar. Kendi yavruları ölmüşçesine dikkate alsınlar. Kendi yeğenleri, torunları ölmüşçesine dikkate alsınlar ve bu konuda artık o kadar acımasız kurallar koysunlar ki biz bir daha böyle ucuz ölümler üzerine konuşmak durumunda kalmayalım. İyi geceler Ankara, iyi geceler Türkiye, iyi geceler sesimin, soluğumun ve yüreğimin ulaştığı herkese ama herkese depremsiz, felaketsiz, afetsiz günlere. Ben gidiyorum birazdan sevgili kardeşim Kahraman sizlerle yarın gece aynı saatte buluşuncaya kadar da kalın sevgiyle.